Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tehlikeli maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, üstümdekiler bozulmuş bu arada. Onu düzelteceğim. Arkadaşlar bu bölümde şey arkadaşlar mesela bu jetpack çok fazla bitiyor ya şeyi, yakıtı. Arkadaşlar onun sınırsız yakıtı yapmak için kömür tavuğu koyacağım buraya. Bu arada bu ne kadar yumurtlamış? Yani iyi. O kadar kötü değil bu. Arkadaşlar şimdi ilk önce şu zırhımın bir sorununu düzelteyim. Şöyle yapmam lazım. Şunları ben bir giyeyim. Sonra çıkartayım. Tamam. Şu an düzelmiş olması lazım. Yok, bozuk hala. Neden böyle bilmiyorum arkadaşlar. Arada böyle bozuluyor. Bakın mesela şu an düzgün. Düzeldi mi? Düzeldi. Şu an düzgün mü? Düzgün gibi duruyor. Heh, zırh bozuldu ama. Şöyle bekleyeyim. Şimdi düzeldi mi? Heh, düzeldi arkadaşlar. Zırh arada böyle bozuluyor arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Sebebini falan. Şimdi benim yapmam gereken şey. Arkadaşlar bu arada tavuk. Bakın şimdi. Tavuğu <laughs> yapabiliyormuşuz. Yani benim iki saat tavuk aramama gerek yokmuş. Sadece tavuk eti lazım. Ben de tavuk eti yok. Ama nereden bulabileceğimi biliyorum. Bu arada benim tohuma ihtiyacım var. Uyuyayım bir. Sabah olsun. Şuraya gideyim ben. Şu tavukları besleyeyim arkadaşlar. Yavruları olsun. Yavrularını falan. Tamam. Bunları yaptık arkadaşlar. Birazcık da yumurta kırayım. Yok, çıkmadı. Evet. Bunları da atıyorum ve bunlardan hiç çıkmıyor neredeyse. Aha bir tane. Kaç tane çıktı? <gasps> Arkadaşlar bir yumurtadan dört civciv çıktı. Bayağı iyi. Bunun ihtimali arkadaşlar yanlış bilmiyorsam iki yüz elli altıda bir. Yani bayağı iyi arkadaşlar. Bir yumurtada dört tane civciv çıkardım. Tamam. Şimdi bak. Şimdi ben yukarı bir çıkayım. Evet. Kömür tavuğu yapmak için mesela ne gerekiyor? Şuradan ben bir şey alayım. Tavuk aldım. Kömür tavuğu yapmak için ilk önce bunu koal çıkanı taş yapmam lazım. Tamam, onlar var bende. Birazcık da taş alayım aşağıdan. Ha, burada değildi sahi. Yanlış yere tıkladım ha.
altı tane yeter. Tamam. Şimdi şuradan ben bir yapayım. Niye olmadı? Ha, oldu. Şimdi kömür olanı yapacağım. Kömür olan nerede? Bir tane daha kömür lazım. Bu kömür oluyor mu acaba? Bu kömür olmuyor herhalde. O zaman şurada aşağıda vardı arkadaşlar. Onu alıp geleyim ben. Arkadaşlar değişik bir yaratık buldum. Bu ne bilmiyorum. Böyle bir şey geldi. Blok gibi. Bir şey düşmedi içine. Bu madenci zombiler de yanmıyor güneşte. Biraz sıkıntı çıkıyor. Tam şuradaydı. Ha. Alayım şunları. Tamam. Bak. Ya kaçıp kaçıp duruyor bu da. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapacağım. Evet oldu. Aslında bunun bloğu da var galiba. Bakayım bloğu nerede? Blok. Aha. Kolay aslında ama şu an yükseltemem. Bu arada benim buna yap blok lazım. Ha. Tamam arkadaşlar. Şuradan ben blok koyup çıkayım. Bunun üstüne yer açacağım. Oradan koyacağım. Hatta şunu koyayım yeniden. Bir dakika, yanlış oldu orası. Bir de ben buna isim vereyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, isim verdim. Görmüş olduğunuz gibi isim böyle. Tabii çok gözükmüyor olabilir siyah renk olduğu için. Şurayı ben bir kırayım. Evet, buradan çıkamıyorum. Şunu da kırayım. Sonra şunu kıracağım. Bunu da kırayım. Tamam. Buraya bırakıyorum tavuğu. Kömür tavuğu da oldu arkadaşlar. Tamam. Burası böyle mi kalsa? Durun bir dakika. Ben şuraya şunları bir koyayım. Bu üstte böyle kalsın olmadı. Burası zaten şey bölümü. Tamam. Şurada ineyim. Bunun üstüne şunu koy. Tamam. Oldu arkadaşlar. Tabii şunu ben birazcık yan koysam daha güzel duracak. Nereye gitti o? Bir yere kayboldu ama nereye gitti? Evet arkadaşlar oldu. Şu an iki tane tavuk oldu burada. Demir tavuğu da koyarım olmadı. Hatta bir tane tavuk lazım arkadaşlar. O da olsun.
Yavrular tabi büyümedi herhalde. Şuradan bir yumurta alayım. Yok. Bir sürü civciv var artık. Artık bunlardan biri büyür herhalde. Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde şey yapmayı planlıyorum. Bu sırt roketini yapayım ben be. Sonra kulelere falan gideceğim. Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Bu arada birazcık daha kömür toplayayım arkadaşlar ben. O sırada tavuklar büyüsün. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı topladım. Bir tane de burada var. Tamam. Şimdi blok aha oldu. Tamam yeter bu. Ben buradan tavuğu alırım arkadaşlar. Hallederim. Bir tane daha lazım. Evet arkadaşlar şimdi yapacağım. Oldu. Arkadaşlar tavuk eti aldım. Şu an yapacağım. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi demir tavuk nasıl yapılıyor? Demir bloğu yapabilir miyim acaba? Bir dakika bakmak istiyorum. altı tane demir lazım. Bakayım. altı tane oldu. Başka ne lazım ona? Şu an kömür de yapacağım değil mi? Ha. Evet arkadaşlar bir tane örümcek buldum. Aha suya düştü. Koş. Aha öldürdüm. İçinden bir sürü domuz eti ve ip düştü. Mutant örümcek mi artık? İp nerede? İp nereye gitti? Ha bir de örümcek gözü falan düşmüş. Tamam bana sadece ip işime yarar. Başka bir şey işime yaramaz. Ne, ne geliyor? Bunlar ne? O, saçma sapan yaratıklar geliyor yine. Arkadaşlar şu an tüy arıyorum etrafta. Aman yağmacılar eksikti ya. Yağmacılar da çıktı. Arkadaşlar şimdi size az sonra göstereceğime şaşırabilirsiniz. Pirana var arkadaşlar ve sudan çıkıp beni yiyorlar. Ya pirana ne aramış suda? Bataklık suyunda bir sürü pirana var. Bak sudan atlıyor ya. Ölecek adam ölümüne geliyor.
Aha horoz. Evet arkadaşlar, şu an timsah aslan saldırıyor. Belgesel kanalı Keremcem Ortaç sunar arkadaşlar. Aslan timsahı yedi. Çok haber arkadaşlar. Şimdi aslan beni yemeye geliyor. Arkadaşlar burada, burada bir tane kedi buldum görmüş olduğunuz gibi. Bak. Bana niye vuruyor? Bence ben bu kediyi bırakayım arkadaşlar. Kedi, bu kedi evde beslenmez, zaten bana saldırıyor. Ha, bir şey yapacak mı acaba? Bak hala dövüyor. Lan bırak beni. Kedi bana saldırıyor ya. Yuh artık. Arkadaşlar karga buldum bir tane. Kargayı evime götürsem acaba? Durun bakalım, alabiliyor muyum üstüme? Alamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptım. Sonra kömür lazım ve bana kömür... Aha, yumurtlamış kömür tavuğu. İyi arkadaşlar, bir sürü kömürüm oldu. Kömür tavuğu bayağı işe yarıyor. Tamam, bir tane kömür yeter. Şuradan hadi açıl. Ah, açılmadı. Tamam arkadaşlar, bunu da yaptım. Sonra demiri yaptım. Demir bloğu yaptım. Ve karşınızda demir bloğu tavuk da. Bu nasıl tavuk lan? Normal tavuğa benziyor. Her neyse arkadaşlar, bunu da alıp koyacağım. Şimdi bir de demir bloğu da oldu. Artık sınırsız sırt roketi yakıtım var. Yani bunlarla sınırsız sırt roketi yakıtı yaparım arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde de macerayı çıkarız, etrafı dolaşırız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Aslında bir dakika, sonuna gelmeyelim hemen. Ben o tavuğu yapayım arkadaşlar, öyle sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, demir tavuğu hazır. Şimdi de buraya koyuyorum. Tamam. Şunun üstünü kapatayım. Niye kapanmadı bu? Heh. Oyunda birazcık gecikme var arkadaşlar nedense. Oyun kasıyor herhalde. Çok bir şey canlandıysa ondan kasar ya da bir sürü tavuk ya da şey falan varsa ondan da kasıyor olabilir. Tamam, bunu da düzelttim. Evet, oyunda birazcık gecikme var ha. Ya heh, düzeldi arkadaşlar. Ya da düzelmedi ha. Evet arkadaşlar, oldu. üç tane tavuğum var artık. Biri şey yumurtluyor. Kömür bloğu yumurtluyor. Biri demir bloğu, biri de elmas yumurtluyor arkadaşlar. O normal elmas yumurtlasın arkadaşlar. Çünkü bloğa ihtiyacım yok zaten. Bir sürü elmas bloğu ne yapacağım? Elmasla ev mi yapacağım kendime? Her neyse arkadaşlar, video sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.